Evet, Gönt'ün sırtından yolculuğumuz Konalara, Topalolara taraf devam ediyor. Şimdi Gönt'ün deresine doğru gidiyoruz. Yani mahalleler ayrıca tanıtımını yaptıktan sonra bu videonun çok bir anlamı yok ama yine de yani yolunu bile özleyenler vardır diye düşünüyorum. Onun için bu videoyu da çekiyorum sizler için. Bir de Kankana'nın deresi vardı ama burası mıydı bilmiyorum. Yani olabilir. Emin değilim. Burası da Gönt, yani az önce de belirttim burada ama bunun yeni ismi Gözebaşı Mahallesi ama eski ismini koymuşlar buraya. Yani niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Bu ambarlarda İsmail dayının diye biliyorum. Eskiden muhtarken takıl getirip bu ambarlara koyup millete satıyordu diye aklıma geliyor, yanlış hatırlamıyorsam. Burayı da araç parkı yapmış herhalde. Muhtarımız, eski muhtarımız İsrafil Genç yapmış. Emin değilim, yanlış olmasın. Abdullah abimizin arabası ve evi. Devam ediyoruz. Ön tarafta da Gönt'ün yapıların kime ait olduğunu bilmiyorum ama harman üzerindeki yaltavarlar. Köyümüze beton döküldü ama bazı mahalle aralarında ama bazı yerler çok az oldu, yetersiz oldu. Evet, şuradan azıcık Gönt'ün arazisini birazcık göstereyim görünürse eğer. Camı çekelim de. Evet, nispeten dediğim gibi Gönt'ün arazisi biraz daha yeşil.